Nesi Türkiye.
Meşhur. Süremiz 90 saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Ablan da yardımcı olabilir, sesini duyabiliriz.
Olabilir, sesini duyabiliriz. Tamam.
Tamam. Bir de telefonumuzun hoparlörünü açmayalım, olur mu?
Evet.
Tamam.
Programımızın başında yarışmamızın kuralını hızlı bir şekilde tekrarlayalım.
Üst üste konuşmamaya dikkat edeceğiz.
Evet.
Önce sorumuzu okuyacağız, ardından seçenekleri, sonra arkadaşımız cevap verecek.
Evet.
Üst üste konuşursak bilgisayarımız bizi duyamayabilir, kafası karışabilir, yanlış seçeneği seçebilir. Buna dikkat edeceğiz.
Evet. Zamana karşı yarıştığımızı unutmayacağız.
Anlaştık mı? Evet, zamanla yarışacağız. Süremiz 90 saniye. Serkan, hazır mısın?
Çok hazırım.
Sen hazır mısın Mina?
Hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Başlasın. Nesi meşhur Türkiye işte günün ilk yarışması başladı. Çay, Kocaeli mi Rize mi?
Rize.
Olabilir mi? Güzel başladık. Doğru cevap. Çırağan Sarayı İstanbul mu Trabzon mu?
İstanbul.
Doğru cevap. Kırkpınar Yağlı Güreşleri Edirne mi Sinop mu?
Edirne.
3 doğrumuz oldu şimdiden. Tarihi Yazmacılar Çarşısı Manisa mı Tokat mı?
Tokat.
Tokat dedik. Doğru cevap. İstiklal Caddesi İzmir mi İstanbul mu?
İstanbul.
Evet, 5 doğrumuz var. Sucuk, Muğla mı Afyonkarahisar mı?
Afyonkarahisar.
Hızlı ve doğru bir cevap. Porsuk Çayı Eskişehir mi Erzurum mu?
Eskişehir.
Evet, doğru. Kapalı Çarşı İstanbul mu Afyonkarahisar mı?
İstanbul.
İstanbul. Tabii ki doğru. Son 30 saniye. Kaz. Kars mı Aksaray mı?
Kars.
Kars dedik. Doğru cevap. Baklava. Gaziantep mi Isparta mı?
Gaziantep.
Öyle mi acaba? Doğru. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü Konya mı İstanbul mu?
İstanbul.
Doğru cevap. Son 10 saniye. Mavi ve yeşil gözlü beyaz kedi. Malatya mı Van mı?
Van.
Van. Doğru cevap. Falezler Kütahya mı Antalya mı? Son sorumuz.
Böylece süremizin sonuna geldik ve toplamda 12 doğrumuz var. Tebrik ediyoruz seni ve hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.